Gazi, gaza eden, vatan için, devlet için, millet için elini, kolunu, gözünü veren, bunun için bir an olsun gözünü kırpmayan kişi, kahraman. Mesela şu anda aramızda da iki tane gazimiz var. Hani bazı ülkelerin sanal kahramanları var ya, Süpermenleri, Batmanleri, örümcek adamları falan var ya. Onlar adı üstünde sanal, yani yalancı kahraman, gerçek kahraman değil. Siz gerçek kahraman görmek istiyor musunuz? O zaman o iki gazimizi kaldıralım ayağa da çocuklarımız gerçek kahraman görsün. İşte gazi.